Tuncay ne yapıyorsun?
Hamur yapıyor.
Aa, erkekler hamur yapar mı?
Yapar.
Aa, light erkek.
<laughs>
Ne pişireceksin?
Poğaça.
Poğaça. Neli pişireceksin?
Susamlı.
Susamlı. Çok süper. Başka içine ne katacaksın?
Tuz.
Tuz. Başka?
Bir de elma.
Elmalı poğaça.
Evet.
Aa, elmalı börek kurabiye de yaparsın sen.
Yapıyorum zaten.
Yapıyor musun? Başka ne katıyorsun?
Başka mı? Elma.
Elma başka?
Bir de süt.
Süt katıyorsun.
Hı?
Başka ne katıyorsun?
Yağ.
Yağ katıyorsun. Başka?
Süt.
Sütü söyledin.
Hı.
Maya. Maya.
Yoğur bakayım. Yoğur bakayım görelim. Oğlum ne güzel yoğuruyor lan bu çocuk. Sen börekçi mi olacaksın lan? Senin annen beceremiyor böyle.
Ben yapayım göreyim.
Annenden güzel yapıyorsun Tuncay.
Olmadı.
Olmuş mu? Kıvamına gelmiş mi oğlum? Olmuş mu? Çok güzel.
Hadi yürü yürü.
Tadına bak.
Tadına bakayım. Pişmeden mi bakacağım?
Niye?
Pişmeden bakılmaz. Pişmesi lazım. Neyle pişireceksin onu?
Fırında.
Fırına koyacaksın. Kaç derecede pişireceksin?
Ki.
<laughs> 2 derecede. O çok geç pişer öyle.
Yuvarlıyor.
Kim öğretti sana böyle?
Annem
Annen mi öğretti? Annen bilmiyor ki sana nasıl öğretecek?
biliyor.
Hayır. Annen yapamıyor ki.
Sen görmedin ki.
Görmedin mi? Tamam, hadi hoşça kal.
Hoşça kal.